Aldı geliyor bunlar.
Gelsin.
Gireyim mi petrole?
Gir gir. Silah çıkarsa şansa. Hiç sanmıyorum da bizde o şans yok.
Oğlum tabanca mabanca. Aa şurada var.
Al al al.
Vallahi tekli aldım bir tane. Tabanca çıktı petrolde. Aa arkandan bot geliyor.
Onun şeyini alayım. Bekle, lootunu alayım. Beni gördü mü? Gördü herhalde o.
Yo evin girdi kulübeye girdi. Bekle küçük kulübede. Abi oynamayaydı. Açıktan.
Geliyor.
Abi dört var dört. Ben sana gelemiyorum. Aldıysan kaç hemen beni.
İkisini de aldım.
Bekle kafa açacağım. Ortalık karışacak. Kafa açacağım. Sağında var.
Gördüm. Sol geldi. Sol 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 sol. Bitirmesin. Çok iyisin.
Gel bana gel.
Ulan mermim yoktu ya. Arkaya gel. Arkada kalır. Arkada gel. Bir kişi daha var gibi.
Yo yo baygın o da yanımızdaki baygın. Bunların lootunu almamız lazım.
Bitirme lan, beklesin. Bitirme bitirme.
Thank you.
Bunları lootlayalım da bitirme.
O mahsus bitir de geçeyim diye şey yapıyor. Bu kamp da bak var. Beni ileriye fırlattı şu anda.
Lan burada adam var lan. Bu az önceki vurduklarımızdan ha bir ses daha var.
Gökhan.
Sen misin o?
Aynen Gökhan Odabaşı.
Ha yo yo adam burada burada. Abi geri gel. Az bir tık geri gel bekle. Var da herhalde.
Bunlar buraya inmişler.
Tekrar inmiş. Aha burada.
Bekle, candayım.
Ortaya.
Lan şey geliyor üstümüze. Şu yarasayı vur. Canı çok az.
Abi gel arabayla kovalar gel. Bin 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 abi.
Lan mermi kalmadı lan. Dur burada.
Gidiyor abi.
Burada vururuz. Yakın. Şurada dur.
Marked a location.
Bu kadar basit.
Bakalım.
Sanmam ya.
Ben beş elli altı alacağım. dört param var.
Ben de beş elli altı alacağım. üç param var. Çıkma gözünü seveyim ya. Vallahi oraya çıkma. Orayı hiç sevmiyorum.
Abi or burayı basmıyorlar ki ama en çok altımızı basıyorlar.
Lan basmıyorlar da her taraftan yiyorlar ama ya.
Bekleyelim biraz ya. O yüzden.
Şimdi her taraftan görecekler oğlum. Baktan falan görünüyor buradan. Bak dört kişi bastılar bile, ben sana söyleyeyim.
Aracımız yok.
Gidiyor araç.
Gidiyor bunlar. Tarala tara.
Yok, haberin olsun. Mermini de fazla harcama.
Trex'lere vurmam lazım ya.
Trexler ta uzakta ya. Görüyorum burada. Alev aldı. Yaktım onu. Sık. Diğerini de yakacağım.
Düştü bu.
Diğerini de sık arkadakine. O da kaçıyor.
Mermi yok. Attığım mermiler nereye gidiyor? Tamam, bu da düştü. Hiçbiri göstermiyor. Benim baygın şuradaydı köşede.
Marked a location.
İyi oldu Trex'lerin öldü. Aa geliyor, atlan geliyor,
Gördüm gördüm.
Watch out!
atlan.
Aynen.
Şey eşeğine. Bize gelecek.
Tamam, ben yerimi değiştiriyorum. Sana gelecek, seni biliyor.
Markete gidiyor da olabilir.
Yerimi değiştiriyorum ben arkalamasın diye. Geldi mi? Geliyorlar geliyorlar.
Oğlum nereye gitti lan?
Arkalayacak. Burada burada.
Marked a location.
Eve mi gitti o?
Arkalayacak. Arka, ar, beni bu tarafa doğru geliyor.
Durdu mu senin ev abi? Nerede?
Döndü gitti, devam etti ya bir yere de nereye gittiğini göremiyorum şu anda.
Tamam sen ona bak abi de ben bekle kafaya geliyorum sana.
Ha geliyor geliyor geliyor. Ben de onu arkalayacağım, bekle.
Mantara kafa atıyorum.
At.
Nerede adam?
Aşağımızda.
Gördüm.
Nerede?
Baygın. Taştakini çekelim hemen, arkaya bak sen. Arka gelmesin. Bunu bırak sen bana. O arkadaki arkadaşlar gelecek.
Lan biraz anan abi. Hiç beş elli altı yok abi. on yedi de bende var.
Tamam onunla yapacağım işte. dokuz da bende oldu. Anana.
Kafa atıyorum ben markete.
Bir dakika bir dakika. Tepede
Attım ben abi.
tepede araç, araç var.
Adama vurdun ha bir tane.
Ha vurdum.
Marked a location.
Bir dakika şuradan biraz beş elli altı var. Tamam ben can, şey enerjideyim abi. Burada beş elli altı var ha, attım buraya.
Ben oraya geleceğim, haberin olsun. Aleykümselam.
Ha, bak gelirler buraya.
Araç sesi.
Benim ya araç.
Oğlum aşağıdan onları alabiliriz.
Hangarda değiller değil mi?
Yok aşağıya geçtiler ya. Bir, bir, ikisine de birer tane vurdum.
Ben bir gezeyim de geleyim abi.
Git gez de düşme ama tararlarsa, sprey atarlarsa bak biri A F K'ydı. Arabanın içinde bekliyordu kesin. Bir şey yapıyordu. Bir dakika. Soldan girebilirsem oraya sağdan gireceğim. Sol, sol yap sağdan.
Abi bomba geliyor bana.
Yakın mıyım ben sana, uzak mıyım? Bekle.
Lan lan lan. Ya senin ananı avradını bomba ya.
Gelebilir miyim?
Şurada şurada gelemen ha bak.
Marked a location.
Geliyor bak abi, vurursun ben yumruklayacağım. Ya geri zekalı mısın?
Lan düş artık be.
Yatmış. Bak biri de uzaktan atıyor arabanın orada. Abi çek çek onu çek abi. Ha, onu aldılar zaten. Biri de arabanın orada. İkisi de solda. Attığım bomba gitmedi adama. Molotof attım yanmadı.
Nerede lan bu?
Hain kostoplar.
Araç sesi mi alıyorum lan?
Bilmiyorum.
Adamlar biri taburdan ateş ediyor oğlum.
Kolundan bagi sesi aldım.
İşte oradan bir yerden var.
Arkana doğru. Eve gelmiş olabilirler ha.
Aa gelmiş harbiden. İnşallah sol beni vurmaz. Sol vurma ne olur vurma.
Eve kafa attı herhalde, evde duracak.
Evdeler lan.
Bunlar sana karşıyı getirtmez aslında da işte.
Beni arıyorlar. Bak oğlum onlar beni arıyorlar lan. Bana bakıyor adam.
He.
Bak evin içinde.
Yat burada bekle abi. Bagi de ileride var bir bagi daha. Abi evde
Bak biri kapının önünde. Biraz daha açılsa iki kişiler.
gördüm.
Biri sağ evde, biri sol evde.
Onlar şimdi yaklaştırmaz öbür şey üç kişiyi. Bence hiç şey yapma, bekle. Gelsinler onlar birbirine.
Altı kişi benle beraber beş kişi oluyor. İkisi ayak sesi.
Aha geldi sağ. Üstünde.
Hafif solda aynen oradan geliyor ses.
Bana kalırsa şu aşağı bir yerdeydi sanki de.
Anlayacaksın abi.
Oğlum adam da pustu bir yere.
O da üstüne yattı ağacın oraya. Sağdan girebilirsin biraz daha.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Ha tamam tamam. Abi aşağıya dikkat et. Yer değiştir. Ha güzel dolu çık.
İki ora. Bir bura. Aa gördüm karşıda.
Ama benzin benzin. Yatarak atardın ona sprey. Neyse. Gö- gözükmüyor ki adam. Geç kaldım. Abi dur burada abi. Ayağını görür ha. Yukarıdan da gelecek şimdi. Bence eve girebiliyorsan gir. Bir tık evde dur.
Bunlar üç kişi mi lan?
Yok abi o tek. Öbür ikisi altındaki. Bence evde dur bak. Bu zaten arkandakilere şey yapar oynar.
Niye bu kadar açık geliyor ben bunu anlamıyorum.
Ha şu üstün var ya orası sıkıntı.
Tamam da bu niye bu kadar açık geliyor?
Bilmiyorum, o- Oradan loot çekti o.
Oğlum H S'yi yedi adam. O da bana vurdu da.
Ondan bende hiç gözükmüyor bile.
İkimiz de birbirimize vurduk. O da bana H S attı.
<laughs> Bence eve gir abi bak.
Aynı yerden piklersem o piklemeden pik.
Ya da soluna doğru bir sis at istiyorsan.
O piklemeden piklemem lazım. Hadi göster artık. Lan vurdular mı lan? Burada kutu gibi bir şey var burada.
Yok yok vurulmadı yok.
Ah ulan.
Adam sıkıyor öbür kenarına sıkıyor.
Demeç de yedi bu.
Ha vurdu birini. Ha öldüler.
Tamam.
Oğlum bunu arkadan vuruyorlar lan herhalde.
Yok lan karşısından vuruyorlar.
Sol tepeye çıkabilsen aslında.
Gördüm. Bak burada. Oğlum dediğim doğru mu yoksa lan?
on bire bir kaldı. Bence o adam arkadan vurdular abi onun olduğu tarafta. Bir bak yine de. Ha bak dropta dropta.
Evet.
Dedim ya sana oradan vurdular diye.
Bu kadar basit.
Victory belongs to us.
Adamın arkasına pusmuş ya çocuk.
Allah'tan var ya bir vs birmiş. Oradaki demek iki kişilerden bir tanesi.
Herkes tek kaldı.
Aynen. Bir yer iki olsa var ya içimden geçerler. Allah hasarımız ne? Hayvan gibi çatıştık böyle. Güzel bir oldu en sonunda.
<laughs>
bin altı yüz seksen sekiz benim, bin üç yüz yetmiş bir de senin var Memo. dokuz beş senin, sekiz de benim. Da oradan çatışıp geldik ya. Güzel elde değil mi bu?
Sardı ya.